Şimdi 5 kilogram kompostumuzu kovaya koyduk. 1 metrelik bir metrekarelik alanı belirledik. Burası aynı zamanda elma ağacımızın da iz düşümü. Bunu böyle 1 metrelik genişlikte tüm tacı kaplayacak şekilde yapıp kompostumuzu dökersiniz. Akabinde de çapa makinesiyle bunu karıştırmak suretiyle tatbikatını yaparsınız. Evet. Ben şimdi önce kompostumuzu dökeceğim. Ondan sonra da çapa makinesiyle onu toprağımıza karıştıracağım. Toprağı karıştırmak önemli. Toprağa canlılığını arttıracağız. Toprağa hayat vereceğiz. Evet, yani 1 metrekareye 5 kilogram çok olmaz mı diye düşünmeyin. Gördüğünüz gibi ancak kapladı. Şimdi çalıştırmak suretiyle çapa makinamızı bu kadar. Döktük ve çapa makinesiyle üzerinden geçtik. Takriben 20 santimlik, 15-20 santimlik bir derinlikte toprakla kompostumuz karıştı. Hepinize güzel kompostlar üretmek ve onu kıymetli toprağımıza buluşturmak olsun.
Kapatmadan önce bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Daha önce konusunu geçtiğini atıyorum. Kompost çayı diye bir şey vardı. Bunu tavsiye ediyor musun? Uygun mudur? Nasıldır?
Tabii yani kompostunuzu sadece bu şekilde kullanmayabilirsiniz. Ondan kompost çayı da yapabilirsiniz. Özellikle havasız ortamda yapılan kompost çayını tavsiye ederim. O da Özellikle bol bakteri oranına sahip, gerçekten toprağımız için de çok faydalı bir sıvı. İnşallah kompost çayının nasıl yapılacağını da ileriki dönemlerde bir eğitim videosu hazırlamak suretiyle toprak dostlarımıza anlatma fırsatımız olur.
Teşekkür ediyoruz Bilal.
Rica ederim. Kolay gelsin hepinize.
Sağ olasın.
Hoşça kalın.